Sen ilk oyunculuğa girdiğinde aile ne dedi?
Ya e, benim de babam asker, <laughs> emeklisi.
<laughs> Ne güzel bir tesadüf.
E, çok zor kabullenecekmiş gibi gözüküyor aslında hani böyle uzaktan bakıldığında ama e, en büyük destekçilerim hep onlar oldu. Yani sanırım böyle biraz asi olmanın vermiş olduğu şey de vardı hani böyle hani o kadar net söyledim ki hani böyle hep arkamda dur, durdular gerçekten. Yani ablam, annem, babam hepsi hep desteklediler yani. Ben de on bir yaşında e, oyuncu olmaya karar verdim.
Ay.
Hani böyle ne, ne yapmak istiyorsun? Gerçekten oyuncu olmak istiyorum. Ya, tiyatro sahnesinde böyle hani e, izcilikteyken daha doğrusu sahnede bir oyun oynamıştık. Ya orada ailenin böyle gözlerinin içindeki parıltıyı görebiliyorsun böyle. Böyle oldum yani sahnenin üstünde. Ben gerçekten çok doğru bir şey yapıyorum. Ay ben burada çok mutluyum. <laughs> Ve o zaman karar verdim gerçekten ne yapacağıma. Onlar da hep destek oldular. Ben işte İstanbul'a gidiyorum. Git kızım. İstanbul'da kalıyorum. Tamam kızım. <laughs> Evet, Ankara'dalar.
Onlar Ankara'dalar.
Bu arada senin de bir mücadelen var bunları yaparken. Bir, e, sonuçta bir kasiyerlik yaptın galiba.
Evet, yaptım.
Bir e, kafede çalıştın.
Evet.
E, kabul görmedin. Sonra tekrar inat ettin, olacağım dedin ve başardın ve şu anda zaten iyi bir oyuncudarsın.
Aynen öyle.
Biraz anlatsana o dönemi.
Yani iyi ki de yapmış. Ee, şöyle e, konservatuara hazırlanırkenki dönemde önce bir kafeye girdim. E, çünkü e, ben babamın mesleği dolayısıyla lojmanda oturdum ve çocukluğum hep lojman hayatı olarak, yani ço- lojman hayatında geçti. E, birazcık böyle dış hayatı görmek, hani e, insanlarla nasıl iletişim kurabilirim öğrenmek, para, parayı nasıl kazanmam gerektiğini öğrenmem gerektiğini düşündüm. Babama söyledim, hayır dedi. Gizli gizli aradım işi. Buldum, çalışmaya başladım. Babama dedim ki ben çalışıyorum. Dedi ki iyi çalış, zaten bir hafta sonra sen sıkılırsın. Azmettim, altı ay çalıştım. <laughs> Ee, ve iyi ki de çalışmışım diyorum çünkü çok şey öğrendim. Yani çünkü birçok insan görüyorsun. Ee, o insanlara vermen gereken e, tepkileri, hani vermek istediğin tepkiyi değil, e, kendini tutarak vermen gereken tepkiyi <laughs> veriyorsun.
Hmm.
Ee, yani çok çok büyük bir oyunculuk anlamında da çok şey kattı bana. Ee, daha sonra e, konservatuvara devam ederken mağazada çalışmaya başladım. Ee, o da bana çok fazla şey kattı. Yani orada da başka bir profil var, hani e, müşteri profili var. Hani kafede başka bir profil, e, mağazada başka bir profil var. İkisinin de bana çok şey kattığını düşünüyorum mesleğim açısından. E, iyi oldu benim için. Daha sonra tiyatroya başladım.
Tecrübe.
Çocuk oyunlarında oynuyordum Ankara'da.
Sonra e, bir arkadaşım arayıp işte bir audition'a gelir misin dedi. Gelirim. Hani denerim, olur. Hani çünkü Ankara'dan ayrılma niyetim yoktu öyle hani. Tiyatroda mutluyum çünkü. E, bir audition verdim. Olur mu olmaz mı? Başka bir tane daha verdim. Oldu. Muhteşem Yüzyıl'a başladım buraya gelip. Ondan sonra böyle böyle.
Zaten ondan sonrası
E, ya öyle tabii bu, bu kadar dile gelir gibi kolay olmuyor ama.
gibi konuş.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Ama güzel bir hikâyen var.
Evet.
İlham verici bir hikâyen var.
Aynen.
Teşekkür ederim. <laughs>
<chuckles>